Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Uzun zamandır size yazmak istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Kendi adımı ve olayda adı geçen arkadaşımın adını değiştirmenizi istiyorum. Ben Selim. Lise zamanlarında çok yakın olduğum bir arkadaşım vardı. Arkadaşım lise son sınıfa geçtiğimizde maalesef anne ve babasını kaybetti. Bunun üstesinden gelmek onun için çok zordu. Onun tekrar eski günlerdeki gibi mutlu olmasını istiyor, bunun için çabalıyordum. Elimden geldiği kadar yanında olmaya çalışıyordum. Tabii sınav senemiz olduğu için bir yere kadar yapabiliyordum bunu. Çünkü benim de derslerime çalışmam ve okuldan sonra dershaneye gitmem gerekiyordu. Ancak fırsat bulduğum her anda arkadaşımı mutlaka arardım. Sınava dört ay kalmıştı. Son düzlükteydik. Bu dört aydaki yaptıklarımız bizim kaderimizi belirleyecekti. Okul çıkışı ders olmasa bile dershaneye gidiyor, yapamadığım soruları soruyordum. Okuldayken de teneffüslerde bile test çözüyordum. Sadece ben böyle değildim. Bütün arkadaşlarım böyleydi. İbrahim hariç. İbrahim yaşadıklarından dolayı geleceğini silip atmıştı. Çalışkan da bir öğrenciydi. Ama çalışmayı ve gayret etmeyi reddediyordu. Çünkü her şeyi ailesi için yapacaktı. Ailesi kalmayınca hiçbir şey yapası gelmedi. Onunla zaman zaman konuşsam da artık kendime odaklanmalıydım. Öyle de yaptım. Onu son zamanlarda çok ihmal etmiştim. Bu kadar yanlış işlere gireceğini bilsem bir dakika bile bırakmazdım. Nihayet sınavımızı bitirmiştik. Benim sınavım iyi geçmişti. Artık ders diye bir derdim kalmadığı için İbrahim'le görüşebilirdim. Sınavdan iki gün sonra İbrahim'i aradım. Neredesin, biraz gezip dolaşalım, tadını çıkaralım tatilin dedim. İbrahim eski İbrahim değildi sanki. Çok soğuk konuşmuştu benimle. İşinin olduğunu, gelemeyeceğini söylemişti. Ne işi olabilirdi ki? Bildiğim kadarıyla çalışmıyordu. Babaannesiyle yaşıyordu. E, dersler de bitmişti. O halde neden benimle görüşmek istememişti? Üzerine gitmeyi doğru bulmadım. Zor zamanlardan geçiyordu. Peki dedim, nasıl istersen. İki hafta sonra tekrar aradım ama. Bu sefer de ekme beni. Kesin görüşelim dedim. Babaannem çok rahatsız, onu bırakıp çıkamam dedi.
Tamam ben geleyim o zaman dedim. İbrahim'in evine daha önce çok gitmiştim. Yok dedi, babaannem rahatsız olduğu için ses kaldıramaz şimdi. Uyuyup dinlenmesi gerekiyor, onu rahatsız etmeyelim dedi. Peki madem dedim. Ben böyle sürekli aramayayım, sen bana müsait olunca söyle. Tamam demişti ama hiç aramadı. Sınav sonuçlarımızın açıklandığını duydum. Puanım gayet iyiydi. Sonra tercihlerimi yaptım ve istediğim yer gelmişti. İbrahim'i de arayıp sormak istiyordum. Merak ediyordum nereyi kazandığını. Ama inat etmiştim. Çünkü o beni hiç aramamıştı. Kırgındım ona. Bir süre daha bekleyeyim dedim. Neredeyse okullar açılacaktı. Üniversiteyi kazandığım şehir uzaktaydı. Gitmeden önce son kez İbrahim'le görüşmek, onunla vedalaşmak istiyordum. Kırgınlığımı bir kenara bırakıp İbrahim'i aradım. Hayırsız seni. Sen beni hiç aramadın ama bak ben yine dayanamadım. Anlat bakalım ne yaptın, nerelerdeydin, nereyi kazandın dedim. İbrahim yine aynı soğuk tonla konuştu benimle. Ben üniversiteye gitmeyeceğim dedi. Olur mu İbrahim? Senin hayallerin, hedeflerin vardı. Niye vazgeçtin şimdi? Seninle son kez konuşmak istiyorum. Bak yakında gideceğim. En azından helalleşelim dedim. İbrahim'i zar zor ikna ettim. Bizim evin yakınlarındaki bir kafede buluştuk. İbrahim çok değişmişti. Sakallarını o kadar uzatmıştı ki tanıyamadım. Hayırdır İbrahim, bana karşı soğuksun. Bilmeden seni kıracak, üzecek bir şey mi yaptım dedim. Yok, bir şey yapmadın. Bu benim kendi tercihim dedi. Ne oldu sana İbrahim? Birdenbire niye bu kadar değiştin? Okul zamanı çok aldırmamıştım. Yaşadığın şeyler üst üste gelmişti. Şimdi niye devam ediyorsun buna? Ben senin düşmanın mıyım dedim. Hayır, tabii ki düşmanım değilsin. Ama neden anlamak istemiyorsun? Bu benim kendi tercihim. Bundan sonra böyle yaşamak istiyorum. Kendi kendimin arkadaşı olmak istiyorum. Şart mı bir arkadaşımın olması? Şart mı birileriyle buluşup görüşmem? Ben kendime böyle bir yol çizdim. Nasıl olsa sen de gideceksin buradan. Bunları konuşmamızın bir önemi bile kalmadı artık dedi. Niye önemi kalmasın? Temelli terk etmiyorum burayı. Tatillerde geleceğim, belki hafta sonları geleceğim. O zaman da mı görüşmeyeceğiz? Hadi hiçbiri olmadı diyelim. Telefonla bir mesaj dahi atmayacak mısın? Birbirimizin bayramını bile kutlamayacağız mı? Niye bu kadar uzaklaştın herkesten dedim. Gerçek yüzünüzü gördüm diyelim dedi. Allah Allah. Ben sana ne yaptım ki? Az önce sordum. Kalbini kıracak, seni üzecek bir şey yaptım mı dedim. Yapmadığımı söyledin. Şimdi de gerçek yüzümü gördün öyle mi? Neymiş peki gerçek yüzüm? Ne yapmışım sana? Hayır söyle ben de bileyim. Gerçek bir hatam varsa telafi etmeye çalışayım dedim. Bugün burada olmam bile yanlış. Seninle hiç görüşmemeliydim dedi. Ne olduğunu bana anlatacak mısın? Sinirlendirme beni. Bak gidip babaannene sorarım. Bu çocuk delirdi mi, kafayı mı yedi? Niye böyle şeyler yapıyor derim. Bilirsin, bunu yaparım.
O yüzden sen şimdi kendin paşa paşa ne olduğunu anlat bana. Anlatmazsan da ölümü gör dedim. Oradaki kilit cümle ölümü gör oldu. Onu duyduktan sonra anlattı. Eğer sana anlattıklarımı birinden duyarsam o zaman dostluğumuz ömür boyu biter. Beni hiç bulamazsın dedi. Söz veriyorum. Kimseye hiçbir şey anlatmayacağım. Sustum ve merakla seni dinliyorum dedim. Ben yeni bir yola girdim Selim. Bu yolda da çok mutluyum. Beni anlamanı beklemiyorum. Doğru yoldasın demeyeceğini de biliyorum. O yüzden anlatmak istememiştim. Benim artık senin bilmediğin türde arkadaşlarım var. Yepyeni bir hayat kurdum kendime. Eski günlerime tekrar döndüm. Annemle babamla yaşadığım o günleri tekrar yaşıyorum. Onlara kavuştum. Sen benim yerimde olsan onları bırakmak ister miydin? Onları terk eder miydin dedi. Kavuştum derken bu nasıl bir kavuşmak? Rüyalarında falan mı görüyorsun ya da her gün mezarlarına mı gidiyorsun? Kavuşmaktan kastın ne? Biraz daha düzgün anlat yoksa delirdiğini düşüneceğim dedim. Senin bunları yaşamadan anlaman çok zor. Burada sabaha kadar anlatsam yine anlamayacaksın. Ne kadar açarsam açayım hep yeni bir soru soracaksın. O yüzden fazla kurcalama bence dedi. Olmaz öyle şey. Her şeyi bilmek istiyorum. Gerekirse ne yaşıyorsan bana da yaşatacaksın dedim. Gülmeye başladı. Öyle böyle gülmüyordu ama. Sanki sinir krizine girmişti. Sonra suyundan bir yudum aldı. Demek sen de yaşamak istiyorsun onları. Peki sana da yaşatacağım. Ama bak pişman olmak, korkmak, kaçmak yok. Bir de başta sözleştiğimiz gibi kimseye bahsetmek de yok dedi. Sözüm söz, göster bana da dedim. Hadi kalk o zaman, bize gidiyoruz dedi. Onu takip ettim. Evlerine gittiğimde babaannesiyle iki dakika sohbet edip odasına geçtik. Odada bir duman kokusu vardı. Sen odanda sigara mı içiyorsun? Sonra da o dumanda uyuyor musun dedim. Evet, ne olmuş ki dedi. Eskisine göre çok umursamaz biri olmuştu. Anlamaya çalışıyordum. Yatağının üzerine oturdu. Sonra bana da oturmamı işaret etti. Karşıya doğru bakarak, evet, nereden başlasak? Acaba sana ilk ne göstersem dedi. Annenle babana kavuştuğunu söylemiştin mesela. Oradan başla dedim. Bu gözlerini kapattı, kendince bir şeyler mırıldandı. Ne dediğini hiç anlamıyordum. Çok kısık sesle konuşuyordu. Sonra odanın kapısı açıldı. Kafamı çevirip kapıya baktığımda kalp krizi geçiriyorum sandım. Kapıyı açan annesiydi. Elinde bir meyve tabağı vardı. Çocuklar, size meyve getirdim dedi. Allah aşkına orada ne yaşadığımı bir düşünsenize. Annesini daha önce tanıyordum. Öldüğünü duyunca ben de çok üzülmüştüm. Şimdi ise kanlı canlı karşımdaydı. Üstelik bize meyve tabağı getirmişti. Nutkum tutulmuştu, konuşamıyordum. Bir annesine bir de İbrahim'e bakıyordum. İbrahim gülümseyerek, babamı da görmek ister misin? Gelmişken onu da gör dedi.
Annesi meyve tabağını bırakıp çıktı. Ardından kapı tekrar açıldı. Bu kez de gelen babasıydı. Selim, hoş geldin. Anlat bakalım hangi üniversiteyi kazandın? Nereye gideceksin dedi. Babası da kanlı canlı karşımdaydı. Yine bir İbrahim'e bir de babasına bakıyordum. Kötü bir şaka mıydı bu? Böyle bir şaka olamazdı ki. Cenazelerine katılmış olmasam belki de anne ve babası hiç ölmemişti diyeceğim. Ama cenazelerinde ben de vardım. Babası da gittikten sonra bana döndü. Gördün mü? Ben anne ve babama böyle kavuştum işte dedi. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol dedim. Ne dedin sen? Allah mı dedin? Zikretme o ismi dedi. Ben az önceki olayların şokundan tartışacak durumda bile değildim. Sinirli bir şekilde parmaklarıyla oynuyordu ve bir ileri bir geri sallanıyordu. Sonra tövbe haşa şunları söyledi. Demek Allah. Allah öyle mi? O Allah dediğin annemle babamı benden aldı. Şimdi ise efendim, gerçek yaratıcım onları bana geri getirdi. Senin Allah dediğin gaddardır. Ne çocuğa acır ne de anne babaya acır. İnsanların başına her türlü belayı gönderir. Ne yaşayacağımızı, nasıl üzüleceğimizi bilmez bile. O her şeye gücü yetendir ya, her şeyi kendine göre yapar. Ama ben uyandım. Artık ona inanmıyorum. Artık onun dediklerini yapmıyorum. Yeni efendimi buldum ben. Annemle babamı o getirdi bana dedi. Evde daha fazla kalmak istemedim. Konuşacak durumda bile değildim. Dilim bile tam çözülmemişti. Odadan çıktığımda babaannesi içeride her şeyden habersiz uyuyordu. Ses etmeden çıktım ve eve doğru koşmaya başladım. Bizim evin yakınında bir park vardı. Oraya geçip oturdum. Bir sigara yaktım. Gördüklerim bana çok ağır gelmişti. Önümden geçen herkesi durdurup bu olayı anlatmak istiyordum. İçimde tutamıyordum. Korkmuştum ve birinden teselli bekliyordum. Kimseye anlatmayacağıma da söz vermiştim. İbrahim bana bunları göstermeseydi onun delirdiğini düşünecektim. Anne babasının özleminden onları hayalinde kurguladığını düşünecektim. Ama şimdi ben de görmüştüm. Onlar gerçekten karşımdaydı. Bakışları, gülüşleri, ses tonları, her şeyiyle onlardı. Sonra düşünürken annem geldi aklıma. Annem sohbetlere giderdi. Sohbet arkadaşları vardı. Onların arasında da bu konulardan anlayan birisinin olduğunu söylemişti. Ben anneme gittim ve o kadınla görüşmek istediğimi söyledim. Annem anlatmam için çok ısrar etti. Tek bir kelime bile etmedim. Sadece o kadınla görüşeceğim dedim. Annem olayı anlatmazsam numarasını vermeyeceğini söyledi. Ben yine de anlatmadım. Annemin uyuduğu vakitte telefonunu gizlice aldım. Sonra da numarayı aldım. Hemen sabah kahvaltımı yaptıktan sonra dışarı çıktım.
Parka gidip kadını aradım. Annemin adını söyledim. Acil bir durumumun olduğundan bahsettim. Kadın da müsait olduğunu, gidebileceğimi söyledi. Anneme hiçbir şey anlatmadım. Kadına da böyle söyledim. Annemin haberi yok. Hiçbir şey bilmesin dedim. Sonra kadının verdiği adrese gittim. Arkadaşımın bana anlattıklarını ve gördüklerimi söyledim. Kadın da hayretle dinledi. Bunun olmasının tek bir yolu var. Cinler ona ailesinin kılığında gözüküyor. O da gerçek ailesi zannediyor dedi. Bakarak daha net sonuçlar alabileceğini söyledi. Ben arkadaşımın bilgilerini verdim ona. O da bakımını yaptı. İbrahim'e gözükenler cinmiş. Cinler onu en zayıf noktasından vurmuşlar. Zaten çok zor bir dönemden geçiyordu. Bunalımdaydı. Cinler bu fırsatı kaçırmamışlar. İbrahim ise ailesinin öteki dünyadan izinli olarak istediğinde geldiğini düşünüyordu. Bunun da diğer cinler tarafından sağlandığını düşünüp onlara iman ediyordu. Cinlere tapıyordu yani. Cinlerin çoğu insanları böyle kandırırmış zaten. Onlara ölülerinin görüntüsünü getirip bak senin için dirilttim dermiş. Zavallı insanoğlu da buna inanırmış. Halbuki gözüken yine bir başka cinmiş. Kılık değiştirip kandırırlarmış. İbrahim'i de kandırmışlar. Bunları öğrenir öğrenmez İbrahim'in evine gittim. Kapıyı çok geç açtı. Eminim ki bir süre açmak istemedi ve gitmemi bekledi. Ama ısrarcı olunca dayanamayıp açtı. Kızgın bir ifade vardı yüzünde. Niye habersiz geldin dedi. Haber versem ne olacak? Telefonuna bakmıyorsun ki. Sana çok önemli şeyler anlatacağım. Ama ben içeri gelmek istemiyorum. Sen dışarı gel dedim. İçeri girmeye korkuyordum çünkü. İçeride onlar vardı. Onlar varken onları mı şikayet edecektim? Yanıma geldi ve bahçede ona her şeyi anlattım. Bana inanmasını beklemiştim o anda. Ama tam tersi oldu. Bana bu saçmalıkları anlatmaya mı geldin? Hatırlıyor musun, sana kafede bir soru sormuştum. Senin ailen ölseler, sonra onları bulsan, onlardan vazgeçer miydin? Onları bırakır mıydın demiştim. Şimdi ben onları bulmuşken benden nasıl bırakmamı beklersin dedi. İbrahim kendine gel. Onlar senin gerçek ailen değil, gerçek annen değil, baban değil. Seni kandırıyorlar. Kim bilir gerçek yüzleri neye benziyordur. Seninle alay ediyorlar. Gel bu kadının yanına seni de götüreyim. Sana da anlatsın gördüklerini. Bana inanmıyorsan ondan duyarsın dedim. Bir daha saçma fikirlerini söylemek için buraya kadar zahmet etme dedi. Ve içeri girip kapıyı suratıma kapattı. Kapının önünde kala kalmıştım. Sonra o kadını aradım. Abla ben gelip durumu anlattım. Ama hiç de beklediğim gibi karşılamadı. Kabul etmiyor bir türlü. Onu nasıl kurtaracağız dedim. Benim onunla görüşmem lazım. Görüşmeden ona yardımcı olamam dedi.
Aklıma bir fikir gelmişti. Annesiyle babasının mezarına ziyarete gitmeyi teklif edecektim. Ben gideceğim, istersen sen de gel diyecektim. Akşam mesaj attım. Yarın annenle babanın mezarına gideceğim. Birlikte gidelim mi yazdım. Yazdığı cevap şöyleydi. Benim annem ve babam yaşıyor. Onu hiçbir türlü evinden çıkaramıyordum. Kadını da oraya kadar getirsem evine almazdı. Boşuna yormuş olurdum. Üniversiteye gitmeme de çok az kalmıştı. Gitmeden önce bu sorunu halletmeliydim. O kadın beni başka bir hocayla tanıştırdı. Hocanın adı Aydın'dı. Durumu ona anlattığımda onu yanıma getirmesi çok kolay dedi. Sen yarın beş gibi benim evimde ol. Arkadaşın da o saatte gelecek dedi. Aydın Hoca'nın şöyle bir özelliği varmış, istediği kişinin rüyasına girip istediği şeyi gösterebiliyormuş. İbrahim'in de rüyasına girip onu kendi evine çağırmış. Ben beş gibi Aydın Hoca'nın evindeydim. Ama İbrahim ortalarda yoktu. Çok geçmeden zil çaldı. Gelen de İbrahim'di. Beni içeride görünce çok şaşırdı. Sonra hoca benim odadan çıkmamı istedi. Ben bahçede bekledim onları. İçeriden iki üç saat sonra çıktılar. Ne konuştuklarını bilmiyorum. Ama İbrahim gözleri yaşlı çıkmıştı. Dışarı çıktığında birbirimize baktık. Bana öyle duygusuzca bakarken bir anda gelip sarıldı. Gülümsemeye başladı. Teşekkür ederim dedi. Gözlerinden akan yaşlar omzumu ıslatıyordu. Ben de ona sarıldım. Sen iyi ol da ben senin hep yanındayım dedim. İbrahim içeride yaşadığı her şeyi anlatmış. Hoca da cinlerin gerçek yüzünü anlatmış. Şunu hocadan duyduğumda çok üzüldüm. İbrahim bir süre sonra cinlerin onu kandırdığına ikna olmuş. Yalan söylediklerini anlamış. Ama yine de onları kovmasak olur mu? Annemi babamı yalandan da olsa görsem olmaz mı demiş. Sonra hocanın her dediğini yapacağına söz vermiş tabii. İbrahim her gün hocanın evine gidiyordu. Hoca onu okuyordu. Benim üniversite zamanım gelmişti. İbrahim'le vedalaşıp döndüm. Bir dahaki döndüğümde İbrahim'i çok daha iyi görmüştüm. Otogara beni karşılamaya gelmişti. Tıpkı eski günlerdeki gibiydi. Bir sene geç de olsa İbrahim de üniversiteye başladı. İmkan ve fırsat buldukça görüşüyoruz. Hikayeyi bu kanalda paylaşacağımı söyledim. Kendisi de izin verdi. Unutmadan şunu da söyleyeyim. İbrahim artık Müslüman. Cinlere tapanlardan değil. Rabbime hamdü senalar olsun. Onu kurtarmamıza yardım etti. Hikayeyi seslendireceğiniz günü bekleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.